halkına selam ediyorum. Anladım. ve Diyarbakır'a zaten özellikle çok selam ediyorum. Ben öncelikle Bursa'yı kınıyorum. Bak niye kınıyorum? Çünkü Diyarbakır halkı deprenzadeydiler. Oraya gittiler. Onlara misafirperverlik olarak, insan olarak davranmaları lazımken onlara saldırdılar. Orada ihanat oldu. Onlar bu sefer Diyarbakır'a gitsinler, insan görsünler, bakayım misafirperverlik nasıldı. Ayıp değil onların yaptığı. İnsanlık böyledir. Peygamber'e salatu selam demiş, ırkçılık yapan, siyahi siyah, bir siyah diyen veya beyaz diyen ayrılım yapan bizden değil. Ayrılım yapmayacağız. Hepimiz insanız. İlk önce insan insan olacak, sonra da Müslüman olacak. Hakkı hukuku bilecek. Saygıyı, sevgiyi bilecek. Bunu bilmeyen insan zaten Müslüman değil. Aynen. Aynen Ondan... aynen size katılıyorum. o e, Bursa'da ki yapılanlar provokatör. Ha. Biz insanız. İnsanız sonra biz. da Müslüman. Bak bak. Ha. Biz Aleviz, biz Sünni, bir Kürt, Türk, bir Biz Hepimiz birlikte Türkiye'yiz. Bu Bursa'da yapılan provokatördür. Ha. Bunu iyi bilin kardeşim. Tamam ne olursa olsun. Kayseri'de Fenerbahçe başı maçında da Ümit Özat aynısını yapmaya çalıştı. Kayseri e, halkı tuvalete gitti dedi. Anlatabilir mi? Ha. Bak tamam, Türkiye'de yapılmış bir tezgahtı. Hepimiz kardeş. Bundan tamam. daha ayıp Ondan denen bir şey yok. yok. Bu daha, çok daha, ayıp daha bir şey. Daha daha çok şeyler yapacak. Bu gelme. Bir laf söyledi buna Çocuk dikkat et. Biz Aleviyiz, Sünniyiz, Kürtüz, Türküz, fark etmez. Merkezi Romaniz. Türkiye'de Duydum yaşıyoruz. Mı? Biz hep birlikte Türkiye'yiz. Türkiye'yiz. Hep hepimiz boyu. birlikteyiz. Kendinize iyi bakın. Hepimiz Allah. Allah Hepiniz tek Allah Allah. Allah. Şimdi kolun kessem bir kolla bir gezebilir bir şey misin? Bir ayakla gezebilir misin? Mekke kaynağın yapar, bitmiştir. Bu Türk milleti. Ben, ben siyasete karışmıyorum. Abi, siyaset ben siyasete var. karışmıyorum. A. Siyaseti karıştırıyorum. Hayır abi. Şimdi ben bunu diyorum. Anca sen ayrı konuşuyorsan konuşuyorsun. Teşekkürler. Güle güle. Bak sana bir şey diyeyim. Eğer onlar Diyarbakır'a gitseydiler tebzem, olarak vallahi billahi Diyarbakır halkı yolları baş göz üstü yapardı. Ama Diyarbakır bak depremden çıktı. depremzedediler Bursa'ya gittiler. O saldırı yaptılar. Ben onları kınıyorum. Kim ne derse desin. Devlet Bahçeli tebrik etti Bursa spor taraftarlarını. Milli duruşta ne o, o öyle olmuyor. Tebrik etmeyecekti. Tebrik etmeyecekti. Ayıp değil mi şimdi tebrik etti? Onları ikna, onlara diyecekti. Sizin yaptığınız ayıp. Niye bunu yaptınız? Ayıp değil. Sen kendini böyle biz diğer bakılıların yerine koy. Ne diyeceksin? Sana saldı o saldırıyı yapsalar ne diyeceksin? Sen Ayıp değil. Bak sana da bunu diyeyim. Türkiye'nin mevzisi derindir. Aziz. Hani diyorlar ya bir söz var. Türkiye'nin mevzisi derindir. Kimse dibine giremez? Tek kelime diyorum. Her şeyin hayırlısı Allah'tan. Allah Hadi eyvallah kendinize iyi